Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. <clears throat> Arkadaşlar elektrikler gitti. O yüzden video atamadık arkadaşlar. Dün bir tane daha video atacaktım. Elektrikler gitti. Hala da gidik arkadaşlar. Evde hiç kimse yok. Bir tek ablam var. Ablam da hala uyuyor arkadaşlar. Arkadaşlar annem arıyor. Hemen. Evet arkadaşlar, annemle konuştum, geldim. Evet, şuradan girelim aynı haritamıza arkadaşlar. Arkadaşlar Yiğit diye benim bir arkadaşım vardı ya, hatırlayanlar varsa arkadaşlar. İşte o arkadaşım çarşıya gitti. Onun dünkü videoda söylemiştim arkadaşlar. Dünkü videoda da. Pis koronavirüsünden kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. O çarşıya gidiyor. Bir şöyle bakalım ya. Yiğit buraya bir hayvanlar koydu. Evet. Ama çok az. Şurada bir tane koyun görünüyor. Güzel lan bu doğacağın yerde. Hadi bay bay, sen orada kalacaksın. Şurada domuz vardı sanırım. Evet bak şurada domuz var. Bak şurada, neyse. Hiç ok atmayacağım. Zaten koyun ben öldürdüm. Evet. Kapı neden açık lan? Evet, turuncu değil. Uyusana lan. Akşam değil mi kardeşim? Akşam. Akşam. Uyuyabilirim. Ha, tamam. Arkadaşlar bugün belki bir tane daha Brawl Stars videosu atabilirim. Brawl Stars videolarını seviyorsanız atacağım arkadaşlar. Lan. Şeker. Tuz. Minnak. Senin ismin nerede lan? Seninki tuzlu. Bununki şekerdi değil mi? Hayır. Senin ismini neden gör? Bu minnak. Kafadan vururum bak. Şöyle bir girelim. Arkadaşlar yine annem arıyor. Az sonra. Arkadaşlar azıcık zaman aldı ve ben buraya böyle bir şekil yaptım. Şimdi hepsini toplayacağız. Evet, topladık. <laughs> Evet arkadaşlar. Şuradan bir Tak. Of ya. Evet. Tamam. İşte. Oha. Şeker. Tuz. Muz. Tak. Tam burası nasıl açıldı lan? Evet. Şimdi bizim yaptığımız yere gidelim. Evet. Özellikle benim yaptığım yer. Yiğit'in bir yerde mi yoktu? Evet. Evet, odunumuz bitti mi? Hayır, 37 tane varmış burada. Şu zırhlarımı da ben bitireyim. Evet, gittim. Azıcık saçma oldu ama neyse. Evet. Sonra şuraya. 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 Azıcık saçma oldu değil mi? Evet. Bu son. Evet. Ve bitti. Hadi hadi. Hadi. Tamam. Ki bir tane odunumuz eksik kalacak. Evet. Şurayı da yapmamız lazım. Canım acıdı. Evet. Buradan ne yapsak? Hangi parçayı alsak acaba? Şu fazla atmalı. Evet. Aldık. Evet, evet. İçerisi çok karanlık. Şurayı da tamamdır.
Evet, elimize kırmak zorunda kaldık. Yine. Yine iş bize düştü. Neyse yarın kırarız ya.
Yani öyle.
Videodan sonra kırarım ben ha. Evet. Şunu da yap. Uyuyalım bir. Sonra mavi yatakta uyuyalım.
Sokak konusunda tabii şu anda görüntü eskisi geldi. Ama sadece karantina geçene kadar karantina geçene kadar sadece.
Evet.
Böyle
Yok.
bir uzatasım var.
Seni biz bir şuradan alalım.
Arkadaşlar birkaç gün önce kendisine size bahsetmiştim. İşte çok sevgiler, çok selam olsun.
Aa, bir tane bende iki tane varmış zaten.
Artık iş biraz daha büyüdü.
Bakalım, tamam, başka bir şey gerek yok.
Bilmiyorum,
Hemen koyalım ve gidelim.
Kanalıma bu videoyu saat 6'da atacağım biliyorsunuz.
Evet.
Kanallarımız kapatmıştı.
Yine
Yeni kanal açtım. O yüzden geri alamayız. Bugün ilk videomu atacağım. Ben kanalın linkini buraya yukarı kaydıracak yaptım. Abone olmayı yeni videomu atacağım. Saat 6'da atacağım videoda Samet'le çok da güzel bir video.
Bitti bu kadar. Ben buraya yatak koyacağım.
Birkaç gün önce kendisine size bahsetmiştim. İşte çok sevgiler, çok selam olsun falan söylemiştim.
Ve şöyle bir gezineceğim.
Artık iş biraz daha büyüdü. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yanımda yine Samet var. Bugün arkadaşlar sonunda yeni kanalıma bu videoyu saat 6'da atacağım. Biliyorsunuz kanallarımız kapatılmıştı. Yeni kanal açtım. O yüzden geri alamayız belki diye.
O ne be?
Arkadaşlar burada sizlerle konuşuyorum.
Orada bir şey gördüm.
Onun haricinde bütün yorumlarınızı teker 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 beğeniyorum. Bol bol yorum yapın.
Yok, bir şey değilmiş. Evet. Bayağı bir uzaklaşan köyden. Zaten bu köy eskidi ya. Kılıcımızı da alalım. Belki kötü bir şey gelirse onunla yüzleşiriz. Bir yerlerden örümcek sesleri duyuyorum. Evet, bir yerlerde örümcek sesleri duyuluyor. Ama nerede?
Adamı yüzerken görmeyi çok seviyorum. Böyle yüzerken görmeyi. Evet. Evet, hala gidiyorum. Abi keşke harita yapsaydık ya. Neyse. Belki bir gün oyuna girer de. Bir şey diyeceğim, bu nasıl bir yol lan? Kesin burası köye gidiyor. Bak görürsünüz arkadaşlar. What? Bir tanecik evi. Yatak ararken yatak buldum. Al. Kaç. Ma. Bir dur şunu da. Başka yok. Adam geldiğinde diyecek ki lan benim eşyalarımı kim çaldı? Burası bizim. Ben döndüm dolaştım buraya mı geldim? Bana şaka yapıyorsunuz de. Dönmüşüm dolaşmışım buraya gelmişim. Abi ne diyeyim ya. Of çok gitti canım. Uzaklaşmam gerekiyor buralardan. Hiç kimse gelmiyor çünkü. Canım sıkılıyor tek başıma. Belki yeni bir köy bulurum. İşte bakalım bakalım. Tak diye ses geliyor. Sinirlerim çok bozuyor. Evet. 100 100 100. Hadi. Hadi. Az daha hızlı. Evet, bugün Ender Pearl'ı kullanmak istiyorum ama atamıyorum. Atmak. Bu ağacı böyle kim bıraktı? Allah aşkına bu ağacı böyle kim bıraktı? Belki ben bırakmışımdır. Kim bıraktı acaba? En son Yiğit çıkmıştı köpek avına. Şimdi buradan kocaman yerden geçeceğiz.
Evet, iki tane balığımız oldu. İskelet sesleri geliyor şimdi. Şuralardan geliyor. Ben buraya düşseydim var ya, o kadar çok küfür ederdim ki ben burayı en iyisi kapatayım. Dur, arkamdan iskelet geliyormuş gibi oluyor. Şimdi buradan geri geleceğiz, adamımızı bulacağız. Evet, şimdi adamımızı bulmaya gidiyoruz. Evet hadi. Hadi. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Tek söyleyeceğim bu. Abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bak sizin için 10 level oldum. 10 level. Sizin için bunu layık görmedim ama daha fazlasını da yapabilirim. Of. Şurası mıydı benim gittiğim yer? Evet. Öldü mü? Ölmüş. Alayım. Eti pişmiş geldi. Sen de öl. Yanarak öl. Bunun da eti pişmiş geldi. En fazla ekmek doğuruyor. Dur orada bir şey gör. Yunus vur bana bir tane. Vursana. Vur. Yunus hızlanayım. Ne kadar pisliksin lan. Gel Yunus, seni öldüreceğim. Gel. Gel. Yunus'tan ne çıkıyor hiç? Oha, Yunuslar vuruyormuş. Oha, Yunus'tan balık çıktı. Yunus içinde balık besliyormuş. Şimdi iner inmez balık sürüsü geldi. Oha. Kaç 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 kaç. Denizaltı zombilerinden kaç. Benim sinirlerimi çok bozuyorlar. Buradan geldiğimi hatırlıyorum. Evet. Yanlış gidiyorum ya da doğru gidiyorum.
Aha, kaldık burada. Oh, tamam. Yuh yuh. Vay. Oraya düşmek çok isterdim. Ama şu an hiç uğraşamam. Ve bulduk. Çok kolay bulduk ama. Bu kadar kolay olacağını sanmıyordum. Evet, çok kolaydı. Ben yanlış yere giriyoruz. Ulan şu evin büyüklüğüne bak. Bu ev küçücüktü ben seçtiğimde. Bize bir kocaman şey yaptık. Ama azıcık kötü oldu ya. Değil mi? Biz burada hiçbir şey yapmıyoruz. Şunu bir at koy. Şu kılıcıma bir tane at koymak istiyorum. At koyacağım. İsmini at koymayacağım. Adını koyacağım yani. Onu Onurcan'ın kılıcı. Mantıksız oldu ama neyse. Birinize vurdum sandım lan. Koy koy. Zil benim işime yarar mı? Lan kediye vuruyordum az kalsın. Anca çektim elime. Oğlum çok şey var ya. Ender Dragon. Bölümün sonlarında Ender'in yanına gideceğiz. Ender Dragon'un. Ender Dragon'u evde besleyeceğiz arkadaşlar. <laughs> Saçma değil mi? Onu nasıl besleyeceğiz? Ha ben şuranın içine gireceğim. Ben nereye girdim? Göremedim önümü. Lan bu köye hiç zombi gelmiyor mu lan? Neyse en son ben buraya yarın bir gün gelirim. Bu köyü ben soymuştum, şimdi hatırladım. Tamam. Evet, hızlan. Biz kaldı sanki baklava baklava. Güvenemem, güvenemem, güvenemem baklava.
Evet. Arkadaşlar. Evet. Dur bekle. Arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Abone olmayı unutmayın. Dur bekle. Evet. Dur. Lan oğlum. Lan zil. Oha lan zile bak. Tüm her şey oluyor bir zil. Zil kafayı yemiş. Evet arkadaşlar. Burada videoyu bitirelim. Hepinize güle güle.